Melisa, bir arkadaşın diyor ki ya diyor ben Melisa'nın yakın, yakın arkadaşıyım diyor. E, dakikam olmadığı için arayamadım diyor. Melisa bir şey saklıyor. Ya bir şeyden korkuyor ya da bir şey saklıyor diyor senin
Evet.
Hiçbir şey sakladığım bir şey yok.
için. Korkuyor mu sence?
Yok.
Evet, çünkü sürekli kadının gözlerine bakıyor.
Hayır.
Sevim'in mi gözlerine bakıyor?
Hayır.
Evet.
Sen demin bayıldı dedin. Bayıldığını nereden biliyorsun? Kızın bayıldığını.
Ya biraz sinirlendiği zaman bayıldı. Geçen bir akşam ben onu hemen doktora yetişti.
Niye sinirlendi? Ne oldu evde?
Kalbimi tetiklemişti Didem Hanım.
Kalbi tetikliyormuş.
Ne oldu? Niye sinirlendi?
Yani çocuklar için üzülmüştüm.
Ha?
Her zaman çocuklar aklıma geliyordu.
Üzüldüğü için ondan öyle oldu yani. Ondan dedim ağlama üzülme.
Ya siz evden her kaçan kıza böyle kucak mı açıyorsunuz? Ha? Sevim Hanım.
Efendim? Ya ablam
Sen onun çocuklarına bakmazsın, ben sana söyleyeyim. Hayatta bakmazsın.
Hayatta bakmaz.
Mümkün değil.
Bakmaz, ben de aynı fikirdeyim.
ben mi?
Evet, hatta arkadaşlarıma demişsin ki ben onun çocuklarına bakmam demişsin. İstemiyoruz demişsin.
Hayır bak eline ne dedi sana demin?
Hatta gelinlik falan da yaptırmam demişsin. Ona gelinlik falan da almam istemiyorum demiş. Gelmiş tamam demiş. Ya başında oturuyor işte demişsin.
Almam mı demişim. O kendi isterse alırım ben. İste kendi istemiyor.
Hangi gelinine gelinlik aldın bugüne kadar? Üç tane çocuk kaçırmış, almış.
Hepsini aldım. Evet hepsini aldım.
Onu bırak da evli evli.
Sanki bu mu?
Ha?
Ya kendi iste, isteği olursa yaparım. İsteği olmayınca ben zorla yapamam ki Didem Hanım.
Çocuklar gelirse peki ne olacak? Çocuklarımı alacağım diyor.
Ama ne diyor? Biraz çalışacağım diye işe gireceğim. Çalışacağım. Yani çocukları yanına, yanıma alacağım diye alırsa bakacağım.
E dışarıda niye bakmayacağım diyorsun, şimdi burada bakacağım diyorsun. Dışarıda bakmayacağım demişsin. Melisa bakmayacağım dedi. Ben sana söyleyeyim.
E ben bunu mesleğe de söyledim ama.
Bakmayacağım mı dedin?
Ya şimdi bakamam dedim ama ileride alırım.
Ne olacak? O çocuklar ne olacak Melisa ya? Bir altı aylık ya.
Onlar yurda girerse bir daha yüzünü göremezsin.
Ne günah var. Ne günah var onların.
Başka bir aileler gelir o çocukları o yurttan alırlar. Ölünceye kadar yüzünü göremezsin ve senin sonun aynı benim gibi, seni bulduğum gibi televizyona çıkman olacak.
Buraya çıkar o çocukları ararsın ondan sonra da.
Evet. Evet. Çok acı bir şey yani. Gel anneciğim, vazgeç şu sevdadan, gidelim.
Hayır gitmiyorum.
Gidelim anneciğim. Gidelim yavrum.
Melisa'cığım iki gün temizlik yapmazsan Sevim Hanım seni de kovabilir, haberin olsun.
Evet.
Yani diğer iki gelini öyle yaptım demediniz mi dün?
Sen benim evi, sen benim yanıma.
Ben Rafet'i seviyorum avukat hanım. Ben gider kendime ait bir ayrıdan bir ev tutacağım.
Anneciğim o sevgi değil. Anneciğim o sevgi değil çocuğum. O sevgi değil. Vallahi değil. Sevgi öyle olmaz. Vazgeç anneciğim bak bu sevdadan. Gel gidelim. Gel gidelim, güzel güzel bir düzen kuralım anneciğim bak.
Hayır.
Sen en azından o eve elini sürmediğin zaman ben gelir yine yaparım. Sen on gün on beş gün kaldın orada. Ben sana eziyet ettim mi anneciğim? Ben sana bir şey dedim mi?
Evet git dedin.
Ben...
Bakamıyorum dedim. Yetişemiyorum dedin.
Anneciğim sen hasret için gittin.
O çocuk hastanede diye dayanamadın gittin.
Ben dedim hasreti getirelim dedim.
Anne ben gideceğim dedin.
Getirelim dedim. Hasreti getirelim dedim.
Kayınpederin geldi seni aldı.
Hasreti getirelim dedim, almadın.
Hasreti çıkaramadılar hastaneden durumu.
Yalan, hastanede yatmıyordu.
Ya.
Resmini attılar bize kızım.
Sadece hava vermişlerdi çocuğa.
Ha, ha, hastanede yatıyor dedin anne ben dayanamıyorum gideceğim bir şey olur bir de dedin.
Yalan. Didem Hanım, ben artık uzatılsın istemiyorum.
Şimdi sen, sen çalışmamı bile istemiyordu annem demişsin.
Evet.
Eğitim hayatını da çalışma hayatını da hep annen engellemiş.
Psikolojik ben çok kısıtlıyordu. Yapamazsın, bunu yapamazsın.
İşe girsen anne ne derdi?
Çalışmak istiyorsa çalışsın. Ama çocuklar var. Çocuklara bir bakıcı tutmamız lazım. Sonuçta ben de çalışıyorum.
Rafet şu anda telefonu da bağlanmak istemiyor.
Aradım, evet, ben açmadı, çalışıyordu.
Madem seni bu kadar seviyorsa bu sevgisinin arkasında niye durmuyor?
Arkasında Didem Hanım.
Hı? Ne kadar eminsin?
Arkasında o sev sevmesi gelip almaz Didem Hanım.
Allah'ım yarabbim. Ya sekiz ay önce tanıdığın Melisa, bak bu
Anneciğim.
Üf ya.
Rafet'i sekiz ay önce tanıdın. Daha önceki tanıdıklarını da sosyal medyadan. Yürümedi, kötüye gitti. Bu da kötüye gidecek. Bak burada kaç, üç yıldır biz bu işi yapıyoruz değil mi Didem Hanım sizle beraber?
Evet.
Buraya gelip ailesiyle çatışan kaç tane kız geldi geçti buradan. Ne oldu biliyor musun sonucu? Bir ay sonra hepsi geriye döndü.
Evet.
Lütfen bak hata yapma.
Anneciğim bak kaçan insanlar mutlu olmuyor.
Annen hata yapmış olabilir, özür diliyor. Düzelecek anlamına gelir. En seni yıl, aylarca karnında taşımış, büyütmüş, iyi ya da
Ne oldu Perihancığım?
Biraz tansiyonum yüksek.
kötü.
Kötü hissediyorum.
Bir limonlu su versenize. Limonlu su getirin. Limonlu su.
Anneciğim bak o kaçan insanlar hiçbir zaman mutlu olamıyorlar.
Limonlu su.
Gerçekten.
Ver ver gel gel gel.
Gerçekten mutlu olamıyor. O kaçan insanlar mutlu olamıyor. Bak adam madde kullanıyormuş. Yarın bir gün sana...
Yalan, yalan, yalan. Yalan.
Anneciğim.
Öyle bir şey varsa gidin hastaneye kanından neyinden baktırın. Böyle bir suçlamanı ben kabul etmiyorum.
Ya çıkarsa Melisa ya çıkarsa.
Çıkmayacak çünkü.
Anneciğim bak ya çıkarsa.
Bir suyunu iç, limonlu suyunu iç.
Bak eğer iyi bir insan olsaydı o iki tane karısı çekip gitmezdi, o çocukları evde bırakmazdı anneciğim.
Tamam ben konuşacağım. Ben konuşacağım, sen iç limonlu suyunu iç. Hadi iç limonlu suyunu. Melisa, bir babanla konuşmak istiyorum. Tek çok da baba bilmiyorum yani. Mehmet Bey.
Bunun gibisine ben baba demem.
Mehmet Bey, siz neden bu çocuğa babalık yapmadınız?
Didem Hanım.
Benim abilerime de yapmadı o babalık.
Didem Hanım benden uzak durdular. Ben nasıl babalık yapayım ona?
Nasıl anlamadım?
Ya benden uzak durdular. Ben onların nerede olduklarını.
Sana ben o fırsatı verdim Mehmet. Sana ben o fırsatı verdim. Çocuk küçüktü.
Didem Hanım ben onunla muhatap değilim. Şimdi ben telefonumu kapatırım. Ben size sadece bir şey söyleyeceğim kızım için.
Neden?
Kızım için diyor ya.
Ben kızım için bir şey söyleyeceğim. Geleceksen kapım açık. Yalnız sana bunu da söyleyeyim. Sana ya Didem Hanım ben benim sesimi kesmesin, onunla muhatap değilim.
Söyle söyle. Söyle Mehmet Bey. Tamam söyle, dinliyorum.
Ben sadece ben sadece Melisa ile konuşayım.
Evet.
Melisa'yla konuşayım. Melisa'ya diyorum ki alsın çocuklarını, annesinin yanına gitsin. Bütün desteğimden her türlü yardım yapacağım.
Söz mü?
Söz, söz vereyim bak, çocuklarını alsın, annesinin yanına gitsin. Maddi manevi yönünden her türlü destek yapacağım.
Benim senin benim senin malında mülkünde gözüm yok.
Ama maddi olarak da...
Manevi desteğine ihtiyacım yok benim o Didem Hanım. Ben kendim de yapacağım zaten bunu.
Ne iş yapıyorsunuz Mehmet Bey siz?
Ha. Çiftçiyim.
Hiçbir şey yapmıyor. Çiftçilik yapıyor.
Çiftçi. Yani ona ona manevi desteğe de ihtiyaç.
Çiftçiyim.
Bir torunlarını bir git, git gör ya. İki tane güzel çocuk.
Ben de diyeyim ki bak şu anda ne diyeyim bak. O, yani eteğinde taşı döktüm. Karşıdaki insanların açayım. Annenin yanında durmazsan gel benim yanıma gel.
Gelmiyorum. Çünkü beni kullanacak.
Annesi daha ölmedi.
Kim seni kullanacak?
Arkadaki ekrandaki şahıs.
Ne olarak kullanacak? Ne yapacak? Başka bir kişiyle mi evlendirecek?
Hayır her şey tarlada orada burada çalıştıracak demek istiyor.
Ha, tarlada çalıştıracak. E ne olacak?
Annesi daha ölmedi.
Çalışırsın, ne olacak yani?
Annesi daha ölmedi.
Öyle bir insan ki ben zamanında tarla çalıştığım zaman beni terlikle İzmir'e göndermiş bir kapasite bir insan.
Bu zamana bu zamana bu zamana kadar sorsun bana bir, bir, bir tane tarlada çalıştı mı? Öğlene kadar yattı. Benim eşim ona benim eşim ona mutfaklarda böyle yemek yaptırmayı öğrendi.
Yalan.
İzmir'den bir geldi, bir tane bir tane bir şey bilmiyor.
Kaç yaşındaydı ki o zaman ya?
Hep benim kaç yaşındaydım?
Kaç yaşındaydı? beş altı değil.
on üç yaşındaydım.
O
Yok, on dört yaşında mı neydin? Benim eşim ona öğretti.
Daha on dört yaşında diyor ya.
Kızım, kızım bunu böyle yap. Kızım bunu bunu böyle yap.
Ha biz şöyle biliyoruz.
Bunu böyle yap.
beş altı yaşında, bir dakika Mehmet Bey, beş altı yaşında bu çocuk gelmedi mi size? Öyle biliyoruz biz.
sekiz ay kaldı.
geldi bir altı ay orada kaldı.
Beş, bak üç, üç sefer geldi.
Evet.
Altı ay sonra gittim ekiple, savcıyla, onunla bununla aldım
Üç sefer.
Aldın.
çocuğumu getirdim İzmir'e.
on dört yaşında bir daha gördü mü?
Tabii canım, her zaman gidip geliyordu.
E görmüyordum diyorsun.
Bekarken.
Ya ne zaman gördüm ben onu ya? Ne zaman görmüşüm ben onu?
Bak söylüyor baban orada. Kaç defalar.
Bak bana baba deme ona. O benim babam değil.
Geldi geldi geldi. sekiz yaşına geldi. sekiz yaşında geldi, ekipten gitti.
Bunlar anlaşma Didem Hanım. Bunlar gerçekten anlaşmalı. Yıllar sonra bunlara bile bile çıkmadılar. Şimdi buraya çıkınca anlaşmalı. Ben bunları çok iyi biliyorum.
Hayır.
Yok yok, biz aradık bulduk babanı.
Hayır. Onlar onlar buldular babanı, ben değil.
Biz bulduk gerçekten.
Bunlar telefonla irtibatı geçtiler. Bunlar
Ha biz biz
Senin
yayında çıkmadan önce.
biz.
babanın numarası bende yok kızım.
Bir dakika bekle, ben anlatayım onu.
Yalan.
Sevgili sevgili Melisa'cığım, ben dedim ki ben babasıyla konuşmak istiyorum. E, Dursun Hanım'a, koordinatörümüze söyledim. Sonra telefondan araştırdık, ulaşamayınca hatta annen istemez diye önce annene söylemek istemedik. Arkasından mecburen ulaşamayınca anneden e, telefonunu istedik. Değil mi? Öyle bu aldılar, öyle ulaştık.
Evet.
Ben benim fikrimde tatlım benim. Hiç onunla ilgisi yok. Ben merak ettim, nasıl bir insan bu insan?
Gördünüz nasıl bir insan olduğunu Didem Hanım.
Of.
Ben uzatılsın istemiyorum. Bak lütfen rica ediyorum.
Ama tatlım benim, sen Sapanca'da Rafet'in yanında ne yapacaksın? İki tane bebeğine olmadan. Sevim Hanım, Sevim Hanım.
Efendim. Efendim.
Sen iki tane gelini göndermişsin, buna sen bakmazsın, gerçekleri söyle.
Evet.
Gerçekleri söyle, kurban olayım bak.
Bakarım abla.
Ya bakarım deme. Bakarım deme. Sen bak, ben çocuğumun huyunu nasıl biliyorsam sen de çocuğunun huyunu suyunu biliyorsun. Ne mal Benim kızıma bakmaz. Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay sonra benim kızımın başına başka bir olay gelir. O zaman ben sizi... Neyse.
Hayır, tehdit yok. Tehdit yok. Tehdit yok.
Sevim Hanım, yapmanız gereken ne biliyor musunuz?
Yol yakınken
Bir saniye Perihan Hanım.
Bir dakika.
benim kızımdan vazgeçin.
Bakın yapmanız gereken, o kadar kendimi zor tutuyorum ki anlatamam bir ebeveyn olarak. Sizin de bir ebeveynsiniz.
Evet.
Şurada bir aile parçalıyorsunuz şu anda, farkında mısınız bilmiyorum.
Evet. Evet.
Yapmanız gereken ne biliyor musunuz?
Evet.
Kızım ailenle birlikte dön, eşinden boşan, hala birbirinizi seviyorsanız ben de gelir Allah'ın emriyle isterim kaçırmadan.
Buradan çekip gitmek.
Allah'ın emriyle isterim gelirsin yanımıza demen lazım.
O, o, avukat hanım, avuk, ab, ab,
Oturdun burada böyle duruyorsun ya. Avukat değilim ben.
Polis.
Eme, emekli polisim ben.
he, abi ben de öyle dedim. Boşan da öyle gel dedim. Bak aha yüzü.
Hayır öyle demiyorsun burada bak, böyle demiyorsun.
Yok şimdi demiyorum da o zaman hep gelmeden de söyledim ama.
Ama ayıptır ya, yazıktır, günahtır yani.
Evet.
Ya sen oğluna demiyor musun ya?
Allah Allah.
Ya oğluma da dedim anne orada duramıyor. Anne çok şiddet görüyor. Onun işten geldi gitti.
Sana ne, sen şey misin? Sığınma evi misin ya?
Evet.
Sana ne?
Evet sorma değilim. Evet ben değilim ama ne bileyim ben.
Hayır, sen şu an düşünüyor musun?
Evet.
Perihan buradan çekip gidecek, ben de kızı alacağım, Sapanca'ya döneceğim diye mi düşünüyorsunuz? Öyle bir şey mi idrak ettin kafanda?
Hayır öyle bir şey düşünmüyorum.
Ben onu asla sana göndermeyeceğim. Ben kızımı, evladımı alacağım, İzmir'e döneceğim.
Alırsın. Alırsın.
Melisa, senin ellerin üzerine ne oldu? Çizikler ne?
Şey, kedi sevmiştim de.
O diğerleri?
Hangisi?
Morluklar falan var.
İşte ondan ibaret.
Onlar dayaktan mı oldu diyorsun, şiddetten mi?
Evet. Evet. Melis Hanım'a da zaten göstermiştim vücudumda. Sırtlarımı neyi görmüş sizi bildirdim bilmiyorum ama.
Ben bakabilir miyim sırtına?
Tabii.
Bir iki dakika.
Ayaklarını da göster.
Bu kadar yani çok sırtına neyle vurdular seni?
Vallahi iyi düşünün Sevim Hanım, iyi düşünün.
Evet.
Sigara izleri.
İyi düşünün, yanlış yapıyorsunuz.
Oo, tütün mü söndürdü? Ya Perihan Hanım kızınızın sırtına tütün söndürmüş.
Evet çok çile çekmiş geldi.
Gelme gelme.
Ama gidiyor.
Perihan Hanım bence sen o.
Perihan Hanım gelme.
İyiyim, gerçekten iyiyim.
Hayır gelmesin ya.
İyi değil mi?
Hayır ben
Ay,
Gelme, istemiyor ama.
hayır.
alın şunu ya, geçmesin
İstemiyor ama.
Hayır hayır lütfen.
yanına ya.
Hayır, görmek istiyorum.
İstemiyor, istemiyor. İstemiyor. Ben göreceğim.
Hayır hayır lütfen rica ediyorum.
Ben göreceğim. Orhan gel, gel dur. Hayır. Gel, gel yanıma gel, sırtını dön sırtını.
Nerede göstereyim?
Dön sırtını. Kimse görmüyor seni şu anda. Ben görüyorum.
Bana mı seslendiniz Didem Hanım?
Yok yok Orhan Bey, ben kendim...
Arkadaşlar ben bir su rica edebilir miyim?
Of ya. Bu var, şu leke var. Bir de başka nerede var? Bu ne yapmışlar sana ya? Of ya.
Didem Hanım artık beni buralardan tutun.
Of ya.
Ben gitmek istiyorum.
Tamam. Ama senin gittiğin yerde orası da güzel bir yer değil ki.
Didem Hanım bu benim kararım, bu benim düşüncem.
Güzel değil ki o. Senin kararını.
Arkamı düzeltir misiniz?
Avukat hanım ne olur yardımcı
Arkama, arkam
Gel gel gel.
olun, götüreyim
Tamam.
kırıldı Didem Hanım.
çocuğumu.
Gel.
Şu tişörtüm kaldı şu.
Hayır.
Siz ikna edeceksiniz. Size kızgın, babaya
Olmaz bir tanem tatlım
Vücudum
kızgın ve
benim. Gel canım.
benim kararım.
haksız da değil Perihan Hanım.
Gel bir tanem benim. Gel aşkım benim. Of be of be.
Yani on altı yaşında o
Sizin de hatalarınız var.
Ya Perihan Hanım.
çocuk gittiğinde o çocuğu Çağlar'dan alıp getirecektiniz.
Perihan Hanım çocuğun bacaklarını bir görseniz. Ha Perihan Hanımcığım. Ah kurban olayım ya.
Mahkemede karşılaşacağız onlarla.
Of içim böyle içim kötü oldu.
O mahkemede karşılaşacağız onlarla.
Çok kötü oldu.
Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Allah'ım ya. Yani her gün her olay. Yani diyorum ki bu kadarı da olmaz. Oluyor. Bu kadarı da olmaz diyorum, daha büyüğü oluyor.
Mahkemede kar.
Ya bu nasıl olur diyorum. İnanılmaz.
Göz yumdu, bunları bile bile göz yumdu. Şimdi benim karşıma gelip beni alamazsın.
Ben göz yummadım.
Haddin, haddin değil. Hakkın da değil, haddin de değil. Zamanında yapacaktın bu anneliği sen bana.
Ama
Ben sana yaptım.
Yaptın evet, gördük Didem Hanım, gördünüz. Yaptı.
Ben senin evine kamera takıp senin evini izlemiyorum kızım.
<laughs> Görüyorsunuz işte. Görüyorsunuz.
Sen İzmir gibi bir yerde, İzmir gibi bir yeri
O orada problem değil.
Ama bulduğu insan.
Ama yani gittiği insanlar nasıl insanlar?
Sen bu insanları ne kadar tanıyorsun da böyle yargılayabiliyorsun?
Sen çok mu tanıyorsun onları?
Tamam, sen de tanıman gerekmiyor mu? Uzlaşman gerekmez. Sen tanıma fırsatı bulamaz
Ben ben
Bir dakika Sevim Hanım, Sevim
mısın?
Ben,
ben
Hanım, Sevim
efendim.
telefon
Hanım bir dakika bekleyin. Perihan Hanım bir dakika.
Efendim.
Birazdan konuşursunuz. Ee, Tuncay kim sizin köyünüzde?
Tuncer mı?
Tuncay.
Evet, komşumuz.
Nedim kim?
O da komşu.
Yunus kim?
Onu bilmiyorum.
Turan kim?
Ne Turan'a?
Turan.
Hayır, öyle bir şey yok abla.
iyi dinle.
Ne yok? Daha bir şey söylemedik.
Allah beni buradan dışarı çıkartmasın, öyle bir şey yok yani.
Ben ne dedim ki?
Hiç.